Merhaba arkadaşlar, bendeniz Pardus burada. Bugünkü videomuzda Ventoy adındaki USB yazılımı ile nasıl multi-boot USB cihazları yapabileceğimizi göstereceğim. Ventoy'un release yeri burası, yani çıkarılan link burada. Burada iki tane sürüm bulunuyor. Bir tanesi Windows için, bir tanesi de Linux için. Biz Linux için olan sürümü indiriyoruz. Bunu indirdikten sonra Ventoy yazılımımızı çift tıklayış ile açıyoruz. Buraya sürükleyerek RAR'dan çıkarıyoruz. Tamam. Bunu yaptıktan sonra yani bu Ventoy'un doğru dürüst çalışabilmesi için iki tane ekstra paket bulunuyor. Her zamanki gibi her şeyi videonun açıklamasına koydum. Bu iki yazılımın ismi de exfat-fuse ve exfat-utils. Göstereyim size. Tak. Şifremizi yazıyoruz. Ben yüklediğim için zaten burada bulunuyor. Bunun sebebi de şu. Bu Ventoy ürettiği USB disklere exFAT adındaki ne derler ona? exFAT adındaki dosya formatını veriyor. Ve bununla çalışabilmesi için bu iki tane paketin yüklü olması lazım. Şimdi buraya girdikten sonra burada bir tane uçbirimini açabiliriz.
Burada olduğumuzdan da yani doğru dosyanın içinde olup olmadığımıza emin olmak için bu komutu giriyoruz. Ventoy2Disk.sh. Şimdi USB stick'imizi takmadan önce bütün harici disklerimizi cihazımızdan çıkarıyoruz ve eğer harici disk değil de içeride bulunan bir tane ikinci diskiniz varsa Explorer'ınızdan onu da unmount ediniz. Yani yanlışlıkla o harici diski ya da içerideki diski format etmeyelim diye. Ondan sonra lsblk komutunu giriyoruz. Burada görüyoruz. Bunlar benim snap dosyalarım. Bu da benim diskim. Ve şimdi USB stick'i takıyorum. Bunu taktıktan sonra 1-2 dakika bekliyorum. 1-2 dakika değil, 1-2 saniye bekliyorum. Sonra lsblk ile görüyorum. Burada SDA adında bir tane yeni disk çıktı. Bu bizim USB stick'imiz. Yani bu cihazdan cihaza değişiyor. Normal bir tane SSD ya da HDD cihazınızda varsa bu SDA genellikle sizin yüklü olduğunuz işletim sistemi yani Pardus oluyor. Ve bir tane daha stick soktuğunuz zaman burada SDB yazıyor. Ya da SDC, o değişiyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Bir tek dikkat edilmesi gereken yer burası. Şimdi bu komutu giriyoruz. Sudo ./ventoy2disk.sh -i /dev/ benim durumumda ise buraya SDA diyorum ve bunu siliyorum. Pap, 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 pap. Sonra bunu dedikten sonra Enter'a basıyorum. Şifremi giriyorum. Bunu onaylıyoruz. Bunu da onaylıyoruz. Sonra formatı çekiyor bu yazılım.
Evet. Şimdi USB stick'imiz kullanıma hazır bir konuma geldi. USB stick'imizi açtığımızda görüyoruz. <clears throat> Burada şimdi Ventoy yazıyor. Şimdi ISO'larımızı bunun üstüne sürükleyebiliriz. Mesela burada gördüğümüz gibi Pardus, Pardus Gnome. Bunları şimdi format çekildikten sonra sadece sürüklüyoruz. Tamam. Yapıyoruz. Bu da tamam. Bu da tamam. Şimdi işlemi bitirmeden önce burada tamam olarak görünse dahi bir tane komutumuz var. Bunu hep girmenizi tavsiye ederim. Sync adında bir komut. Bunu da videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Bekliyoruz bu tamamlanana kadar. Bu tamamlandıktan sonra bilgisayarımızı kapatıp boot edip geniden bilgisayarı çalıştırabiliriz. Ve bootloader'dan da USB cihazımızı seçerek istediğimiz işletim sistemi çalıştırabiliriz. Bu Ventoy Windows'u da destekliyor. Bir sürü başka işletim sistemlerini de destekliyor. Yani USB stick'iniz ne kadar büyük ise o kadar çok boot ISO'su buraya sürekli sürükleyerek çalıştırabilirsiniz. Windows XP, Windows 7, Windows 10, efendime söyleyeyim, UEFI'ye açık olan Memtest 86 Plus, mesela o sadece UEFI'de çalışıyor. Ondan ziyade Xubuntu, Ubuntu, Debian, Linux Mint, SUSE, CentOS, CentOS, Fedora, Red Hat, aklınıza gelebilecek neredeyse bütün işletim sistemlerini destekliyor. Ve böylelikle de multi USB stick'inize sahip olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Ve ben şimdi bunun tamamlamasını bekleyeceğim. Bu hep biraz zaman alıyor. Yani bunu niye yapıyoruz? A'dan B'ye kopyaladığımız Dosyaların tam olarak kopyalanmış olmasından emin olmak için bunu yapıyoruz. Ben hep tavsiye ederim. Bilgisayarınızdan A cihazından B cihazına harici diskinize dosya ya da çok birden fazla dosya sürüklediğiniz zaman ya da copy paste ettiğiniz zaman yani tamam olarak işlem tamamlanmış olarak görünse dahi siz yine de sync komutunu giriniz ve onun tamamlamasını bekleyiniz. Çünkü ne olur ne olmaz belki arkada bir tane daemon, yani bir tane proses daha bir şey yapıyor olabilir. O zaman sorun yaşamayınız diye. Aslında işlem şimdi tamamlanmış sayılıyor. Deneyiniz, bana yorumlarınızda bildirebilirsiniz işe yarayıp yaramadığını. Umarım video işinize yaramıştır arkadaşlar. Beğendiyseniz like bırakınız. Yorum bırakabilirsiniz. Zil simgesini etkinleştirebilirsiniz. Pardus forumunda ziyaret etmekten sakınmayın. Arkadaşlar çok yardımcı. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalınız.